Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Bu çar mı? Bu çardan mı? Yok.
Yok, Voice şey Kans daha sağlam olabilir.
Yani item olarak
Fiyat olarak aynı lan bence.
nasıl aynı lan?
Aynı değil mi fiyat olarak?
Kanka bunda yani bana göre birazcık şey itemler var. Şov itemleri var. Rofiç falan var ya. O yüzden bu biraz daha pahalıdır ama yani kapışır çarlar.
Evet. Kanka show itemlerini işte şart anladın mı? Kafa kafaya getirse diğer geri kalan itemler aynı zaten.
Kanka öyle deme. Adamda iki tane Rofiç var. Zaten bunlar neredeyse şart parası 120 bin.
Çabuk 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 çabuk.
O ön kapıyı oynayalım. Gel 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 sıktı asaslarına gel. İsim ver.
Hemen flash basıyorum, bastım. Bilediğime koş, bilediğime koş.
Joker ölecek.
Malis vur.
At at at. Jeton mu?
Kafana tor attım, isim ver bana.
Sablayayım ya yoksa ölmüştü.
Panzer kür attım ben. Billy geldiği için hazır. Vur şimdi.
Hazır hazır hazır.
Bana kür atsana müsaitte.
Devam.
Aldım kendinize kür 10k attım.
Ben öldüm amına.
On bastım, on bastım.
Aldım. Kim?
Köy hazır. Vur kanka, arkanda kaldı.
Yo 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 kendinin üstünde asaslar var.
Tamam, asla koş jeton. Koş, devam et.
At at at.
Çabuk.
At.
Devam et şu an.
Yetişebilir miyiz lan ona Umut?
Soldan biraz içinde kaldı.
Tek yiyeceğim.
Vur torlu.
Öldü öldü jeton.
Kendisi kür. Kendisi atamıyorum.
10k 10k 10k.
Domenico on bastım.
Joker.
Aldım CC'ni. Bunu.
Joker'e vur.
Sağdım, ben de sana atacağım. Joker hazır. Kendime kür attım, bendedir. Bekle.
İkinci kürünü Malis'e durma.
On bastım.
Aldım Malis'e kür durma toruna.
Tor atıyorum, hazır, kafamı birliğe vur.
Aldım ben de.
Çabuk.
Umut dikkat et.
Atamadım, atamadım, atamadım.
Dur CC aldım.
Bile Umut Joker.
Atamadım. Şimdi Tor, vur kanka.
Joker. Öldü lan. Öldü güzel. Kim?
Şuraya ip öne, ip öne, ip öne. İçin birliğe hazır, birliğe hazır.
İlerisi kaycan kaycan kaycan. Tek yiyecek Lebetor.
Vur.
Tek yiyecek.
Malis'te.
Biz niye adamlar bizde kalmıyor amına?
Öldü bizde kalmadı amına koyayım.
Tek yiyecek. Can lan, can gitti lan, vur lan.
KS'e bak ya.
Birliğe vur lan panzeri.
Öldü öldü.
Tamam.
Dur lan. Ben de burada.
Şunu kes. Ben kestim ha panzeri. Birliğe de evet tor. Neyse.
Lan tek yer o. Öldü. Matev var sağda.
Kıyı var.
Aa burayı sikeriz.
Çok gerideyim, dikkat.
Gel gel. It is giriyorum araya. Girdim. Öldü.
Tutamıyorum şu anda. Dikkat. Elim sana bastım onku sana.
10k atarsın.
Arkadaki birliğe hazır.
Ver.
Dön vur.
Hazır.
Ölecek. İsmi değiş öldü bu.
En sağ sür, en sağ sür. Bak en sağ sür. Sağda asaslar var.
Amına.
Gel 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 bak. Burada bir parti var.
Umut keser onu.
Burada bir parti var.
At asasına.
Koş bir DB.
Çalamadım amına.
Bir tor uzattım önüne. Tor demeyecek ama.
Kestim önünü amına.
Körüm.
Arkandan asası da var. Bana gelsene. Sab attım. Bana gel.
Geldim geldim.
Gel buraya. Jeton var. Gördüm, bir attım. Koş.
Önünde.
Hı hı.
Vur vur vur. Bendeler, ben çıktım.
Bize geliyorlar. Aldım kür aldım kür aldım kür ölme.
Bir at. Koşuyorum ondan arkaya da çok terse gitti.
Ölme Umut ölme. Bana DB gelirse tek yerim ama.
Çok ters. Bana gelirsen.
Ben tek yiyeceğim Umut. Kür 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 kür. Dur kür atmadan lan.
Aldım aldım aldım. Aldım.
Tek yedim de öleceğim.
10 dönüyorum. Bana koş, bana koş. Bastım onka.
10k lan 10k sıkıştım lan. Ananı sikim ne oluyor lan?
Bir on daha attım kanka.
Ne oluyor lan?
1920.
Lan ne oluyor? İsim ver.
Kür atacağım sana. Kür atacağım. Tor atıyorum kafana hazır.
At kafama tor.
Tor.
At Joker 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 Joker.
Lu. Bastım onu.
Lan Joker Kajı'ya vur.
Kanza kür attım.
Ben de kayıcındayım.
Soldaki asaslar için girdi. Joker. Dön de benim İçin girdi çabuk.
At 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 Joker'e.
Tek yiyecek.
Jetondayım ben. İçinde kaldı.
Jeton tor. Destur hazır.
Destur destur destur.
Vur tek.
Vur destur'a ben tek yiyebilirim.
Süper tor.
Tek yedi lan.
Ben kestim lan. Yok lan ben kestim.
10k lan.
Sabat. On bastım, on bastım.
Hadi lan.
Allah. Attım. Arkana gelse dönsene Murat Malis'te.
Ah be çalamadım amına.
Kafana panzer var hazır. Billi. Devetor.
Öldü.
Okçu da var önünde. Okçu torlu önünde.
Oh, Priest tek yiyor bu.
Pres hazır. Vur kanka. Hiçbir şey atmadım ha. Yoktu çünkü.
İsim ver
Hazır.
Lan oğlum yok ki bir şey
isim.
Tor atıyorum tor.
amına.
Vur birliğe.
Kim?
Billy Billy Malis.
Jeton.
Atamadım. Staff atıyor kanka
Öldü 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 öldü.
Öldü öldü öldü.
ya.
Aldım ki. Minor'dayız ölme.
Öldü, aldım CC sana.
Staff kit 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 kit. Captain X hiçbir şey attırmıyor ya.
15 metre falan var amına koyayım şey.
Kanka bir konteyner diyorsun amına koyayım. Adeti sen hesapla artık.
iPhone 12 bir de biliyor musun içindekiler? iPhone 12 içindekiler.
Sana şöyle diyeyim, bence bir 50 yani 50 ne 50K 50K vardır lan.
50 bin TL mi milyon lira mı?
50K adet vardır bence.
Ha 50K.
Adet adet.
20 kanka 26 ton falan mı alıyor? Dur bakayım.
Umut iyi yayınlar. Murat'a selam olsun. Aleykümselam Kenan.
50K adet vardır.
Aynen 26 ton alıyormuş kanka.
Muro vur lan şuna.
Buraya. Sağ sağ.
Bunlar bizimkiler lan.
Evet evet.
Gel gel Joker'zi kes.
Joker'i mi? Tamam.
He.
Vur. Jeton.
Tamam jeton.
Ölür bu arada, çekemez. Şuey var.
Hadi.
Bizde kalır mı? Gel çektiği asası keselim ya.
Aa mage kaçıyor amına.
Cevan'ın çarı değil mi? Sağda asas var. Vuralım mı ona? Ton atıp gidelim mi lan okçuya? At at at. Atma atma atma.
Attım attım attım.
Tamam sen at, ben kovalıyorum arkadan. Keser solda solda.
Onda da adamlar var lan.
Lan vur işte kafana göre. İsim ver vurayım amına koyayım.
Mage mage Tyron.
Geldim. Öldü.
Önümde lan.
Öldü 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 okçu. Hanker.
Oğlum ben bu adamı niye vuramıyorum amına?
Nirvana var. Ölüyor lan, bizde kalsın.
Gördüm. Gördüm.
Ulan güzel NP kaldı. Sıra. Novartis Novartis.
Novartis.
Kovala geliyorum.
Siktir et ya. Orada o kadar adam var.
Kovala.
Bunu mu kovalayacağız ama? DS takacak zaten amca.
Bir EMC'ye falan mı geçsek? Gel Bello'ya bak.
Gemide Superbox mı var?
Bello Linart.
Lan yok, gemide internet yok. Gemide uydu interneti var. Çok pahalıdır. Aska'ya falan bakalım lan.
Çekiyor mu peki?
Burada kimse yok amına.
Yok Linart da bu. Çekiyor mu?
Kanka çekiyor da 100 megabayt 25 dolar amına.
Para değil amına koyayım.
100 megabayt diyorum lan, mega mega.
Para değil aga zaten. <laughs> Ailene ver işte amına koyayım.
<laughs> Domenico Murat kardeşime selamlar diyor oğlum millet yukarıda.
Şşş. Aleykümselam. Aa kim diyor lan onu?
<laughs> Aleykümselam.
Ayamos mu? Adamsın. <laughs> Lan kıracak beni, kıracak beni.
Geldi geldi geldi. Mage mage mage.
Asas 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 öldü. Fabrika fabrika. O okçuya bir anda sızalım mı?
Siktir fabrika okçu.
Hazır. Vur. Boşa el attı. Yarrağı yedi okçu. CHP boşa gidecek. Keselim onu.
Gel şunu da keselim amına.
Güzel NP kasılıyor ya. Ne yapalım ton? Mu tanker var tonda.
Oğlum bak 1 GB olsa 250 dolar. Direkt hemen insanlar hesaplıyor amına. Para değil oğlum. Domenico için para mı ama?
Yok gemiciler için para değil lan. Adam zaten 10.000 euro alıyor gemide amına koyayım. Versin 1000 euroyu. Ne olacak?
Aldın mı lan onu?
Aldık aldık.
Çaldırdım diye korktum.
Ton atalım. Arkaya bakalım. Savaşa bir şey eklemesi lazım Entity'nin ya. Bu savaşlar tadı yok ha bu savaşların.
Gel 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 Aska gel, Aska gel. Bello ha, Bello. Muro gel lan. Siktir et tadını.
Geldim Bello'ya.
Kaşıyı aldım. Siktir et torbacı.
Çık. Kim? Jeton jeton görüyor musun?
Torbacı torbacı torbacı.
Vuralım. Bana vuruyorlar. Jetona vuralım mı solda?
Oğlum torbacı var lan ezik, gel gel vurdum. Öldü öldü öldü.
Lan geliyorum geliyorum da ben de öleceğim amına.
Topu yandı.
Öldü torbacı.
Ya gel amına.
İsim ver, asas ismi ver.
Arkadan bir asas kovalıyor bizi.
Çık siktiler bizi, çık çık.
Aldım kürünü. Atmadım. Beni trashliyor. Torlusun, dikkat et.
Tamam tamam, yok yok şeyim sablayayım.
Aldım kür.
Geldim. Kanka şu warrior öldü lan.
Kim? Vur lan.
Aldım.
Öldü. Kayıcı.
Kaji kaji kaji.
Çeker. Bir asas ver oradan vurayım. Destur Kaji.
Kaji lan gene geldi, önümüz önümüz.
Bir daha çekecek ki. Çekti. Kim?
Çekti. Bakayım kim var lan burada?
Tor yediler lan.
Sho'yu siktir et. Destur'u siktir et.
Solda asas.
Gördüm. Şervi şervi şervi.
Evet. Ölecek. Siktir. Okçu var arada 2-3 tane. Ezikler ezikler ezikler.
Gördüm gördüm gördüm. TH TH TH.
Geliyorum sana, geliyorum sana. Sen isim ver, vuracağım. Alp arkanda, Alp'e 2 tane vur.
Gördüm bunu.
Keselim bunu. Güzel.
Vuramadım.
Kim?
Amına.
Ölüyor lan.
Kestik kestik onu.
Okçu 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 okçu. Fabrikaya vur. Defi biter mi? Yok, ölmez bu.
Kanka okçu
Geliyorum. <laughs> Hanker arkada.
Tamam diğer hanker hanker.
Evet. Bu okçular nasıl bu kadar vuruyor ya?
Dur geldim. Geldim geldim geldim. Şu warrior'ı alalım lan.
Vallahi boyun bozu.
Siktir et.
Asas.
Red cansız.
Öldü Asas.
Arkadaki bu combo.
Vur sana. Gelirsin varıyor.
Öldü amına. Geldim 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 geldim.
Gel gel gel. M20 attım.
Ben de.
Kime oynayalım? Ton atalım. Asas var lan benim önümde Umut. It is winner.
Nerede lan? Oğlum burada içeride de var lan. Gördüm gördüm. Ne yaptın lan amına koyayım?
Oha, o ne amına koyayım.
Sola kaçtı bir tane Matthew.
Solos. Tamam koş sen, ben varıyor'u keseyim.
Tamam bu bende.
Atladı sana varıyor.
Canaz mı? Ha, öldü bu.
Sana atladı. Öldü.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.